Veliaht dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Veliaht dizisi her bölüm biraz daha heyecanlı oluyor diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Her geçen bölümde gerilim yükseliyor. Timur'un annesiyle olan sahneleri bizleri derinden etkiledi. Özellikle Timur'un Zülfikar'ın oğlu olma ihtimalinin gösterilmesi izleyicide büyük bir merak uyandırdı. Önceki bölüm aksiyonun doruğa çıktığı bir finalle sona ermişti. Timur, Zülfikar'ı korumak için Selim'in kurşununun önüne atılıyor ve vuruluyor. Bu sahne yalnızca bir yaralanma değil, karakterinin zirveye çıktığı bir dönüm noktasıydı. Timur'un fedakarlığı dizinin temel sorusunu yeniden gündeme getiriyor. Sadakat kan bağıyla mı gelir, yoksa seçimle mi? Zülfikar, yıllardır ailesini otogarın efendisi olarak demir yumrukla yöneten bir adam. Ama Timur'un bu cesur hamlesi onun duygusal zırhını çatlatıyor. Bölüm özetinde geçen Timur ve Zülfikar'ın ilişkisi yeni bir boyut kazanır cümlesi tam da bunu anlatıyor. Zülfikar ilk kez Timur'u gerçekten oğul olarak görüyor. Derya'nın babasına karşı yaptığı hamlelerden sonra bu bir yumuşama olarak okunabilir. Reyhan ve Timur arasındaki dinamizm ise dizinin romantik omurgası. 5. bölümde birbirlerine çekilmelerine rağmen imkansız aşk teması öne çıkmıştı. 6. bölümde Reyhan'ın onu kaybetme korkusuyla yüzleşmesi duygusal derinliği artırıyor. Reyhan tutsak bir kadın, hem güçlü hem kırılgan. Timur'un vurulması onun özgürlük arayışını tetikleyebilir. Yahya ise bu bölümün gizli kahramanı. Kardeşi Selim'in habersiz suikast girişimi onu zor durumda bırakıyor. Yahya, 3. bölümden beri gri bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Çaldığı paralar, ailesine dönüşü, intikamcı yanıyla karışık bir figür. 6. bölümde Selim'in işlerini toparlama görevi onun karanlık tarafını daha da öne çıkarıyor. Ama bu onu Timur'la karşı karşıya mı getirecek? Derya'nın Yahya ile yemek sahnesinde Beyazıt'ı görmezden gelmesi aile içi dengeleri karıştırıyor. En dokunaklı kısım ise Timur'un annesinin yaptığı yemeği yerken geçmişin sırlarını fark etmesi. Bu sırlar Reyhan'ın kurtuluşunun da anahtarı olabilir. Timur'un kimlik krizi derinleşiyor. O gerçekten bir zafer mi, yoksa sahte bir veliaht mı? Eleştirmenler aksiyonun diyalogları gölgelemediğini ama kadın karakterlerin daha fazla derinlik kazanması gerektiğini söylüyor. Dizinin gücü Esenler Otogarı'nı adeta bir karakter gibi kullanmasında gizli.
Dar sokaklar, gizli odalar, mühür sembolleri hepsi entrikayı besliyor. Yeni bölüm, vurulmanın hesabının sorulmasıyla başlayacak gibi duruyor. Fragman ipucu vermese de 6. bölümün sonunda kanlı bir hesaplaşma kapıda gibi. Timur'un iyileşme süreci ilk yarıda yer alabilir. Belki geçmişe dönüşlerle annesinin sırrı açığa çıkar. Peki, Timur'un gerçek kökeni Zülfikar'ın geçmişteki bir hatası mı? Sosyal medyada hayranlar, Timur'un vurulmasının Arnavut Saim'in dönüşünü tetikleyeceğini düşünüyor. Timur hastanede Reyhan'la samimi bir konuşma yapacak. "Tutsaklıklarımızı bitirelim" repliği, aşklarının yeni bir dönüm noktası olacak. Belki bir kaçış planı bile. Yahya ve Selim ekseni ise aksiyonun kalbi olacak. Yahya, kardeşinin kontrolsüzlüğünü cezalandırabilir. Ama bu onu Derya ile ittifaka mı sürükleyecek? Derya'nın 4. bölümde Timur'la kurduğu beklenmedik işbirliği, şimdi otogarın kontrolünü ele geçirme fırsatına dönüşebilir. Zülfikar'ın Derya'nın yetkilerini alması intikam ateşini körükleyecek. Belki bir aile yemeği sahnesinde Zülfikar, Timur'u resmen veliaht olarak sofraya oturtur. Ancak Yahya itiraz eder. Bir kavga çıkar, Selim kaçar. Timur'un otogara dönüşü kritik. 5. bölümde baba oğul gibi dönmeleri tehlike getirmişti. Şimdi ise yaralı, öfkeli ve intikam dolu bir dönüş olacak. Peki, Saim, Timur'un biyolojik babası mı? Bu sır Reyhan'ın geçmişini de bağlayabilir. Otogarın karanlık koridorlarında bir kovalamaca, mühür çalınmaya çalışılırken Yahya'nın parladığı anlar. İntikamcı ama vicdanlı bir figür. Belki Timur'u kurtarır, belki de ittifak kurarlar. Timur'u kaybetme korkusu ailesini açığa çıkarabilir. Cennet'in masumiyeti Reyhan'ın yanında durabilir. Belki de bir kız kardeşlik hikayesi doğar. Timur'un yeniden savaşmaya hazır hale gelmesi diziyi daha karanlık bir mafya savaşına dönüştürecek. Reyting için de bu şart. Timur'un otogar işlerine aktif olarak girmesi gerekiyor. Yoksa dizi sadece aşk sahneleriyle sınırlı kalır. Bölüm, Veliaht'ı tek sezonluk olmaktan kurtarabilir. Eğer sırlar doğru çözülürse 10. bölüme kadar büyük bir aile sırrı patlaması yaşanacak. Zafer'in ölümü sahte olabilir mi? Bu Timur'u gerçek varis yapar. Kadın karakterler şu an biraz geri planda. 7. bölümde Cennet veya Kudret'in güçlenmesi gerekiyor. Çünkü bu bölüm intikam ve iyileşme arasındaki dengeyi kuracak. Timur ayağa kalktıkça Karslı konağı sarsılacak. Bu tahminler dizinin tempo tutarlılığına dayanıyor. Umarım fragman bizi şaşırtmaz. İzleyiciler Perşembeyi iple çekiyor. Veliaht.